Cengiz Holding'in e, Halilağa Bakır ve Altın Madeni projesine karşı e, açılmış olan e, davalardan birinin e, Tema ve Çan Çevre Derneği'nin açtığı e, davada bir bilirkişi heyeti belirlendi ve keşif günü verildi. Bugün de e, o keşif için e, buradaydık. E, biz e, altı tane S T K e, ve seksen yurttaş olarak ayrı bir dava açtık. Fakat bizim davamızda biz e, bir e, bilirkişi heyeti belirlenerek keşif günü verilmek yerine şöyle bir karar verildi mahkeme tarafından. E, bu e, Tema ve Çan Çevre'nin açtığı bugünkü keşfi olan e, davanın keşfinin yapılması e, ve bunun sonucunun e, raporun çıkması, bu raporun beklenmesi ve bizim yürütmeyi durdurma talebimizin bundan sonra değerlendirilmesi. Yani bu şu demek oluyor, e, bu davada çıkan rapor bizim dosyaya da girecek, bizim açtığımız dava dosyasına da girecek ve doğrudan e, bizim davamızı da etkileyecek. Ve bizim yürütmeyi durdurma talebimiz e, buna göre değerlendirilecek. Ondan sonra dosyamız da e, bu kapsamda değerlendirilecek. Biz de buna istinaden e, bütün e, davacılar adına ben e, avukat olarak ve ayrıca e, Kazdağı Doğal Kültürel Varlıkları Koruma Derneği adına da e, dilekçelerimizi verdik ve e, bizim davamızda da dikkate alınacağı için bu rapor, e, bu keşfe katılmak istediğimizi e, beyan ettik. E, heyete, e, hakime sunduk dilekçemizi. E, fakat e, bütün açıklamalarımıza rağmen, bütün ısrarlarımıza rağmen bizim e, keşfe katılmamız, keşifte söz söylememiz, e, kendi taleplerimizi dile getirmemiz, e, bu, bu e, bölge hakkında bilgi vermemiz, proje hakkında e, düşüncelerimizi, davacıların taleplerini, köylülerin e, sözünü söylememiz e, engellendi, reddedildi talebimiz.
Köylüyü de konuştur.
Sadece keşfe katılabildik, keşfe katılmamıza izin verildi. Sadece temsili olarak dört kişi.
Hemen konuşturma.
Gözlemci olarak.
Fakat gözlemci olarak e, sadece katılabildik. E, kesinlikle hiçbir söz söylememize, e, davamızı savunmamıza izin verilmedi. E, durum bu.
Biz köylü olarak da, biz köylü olarak da hiçbir zaman bunu vermek istemiyoruz. Hiçbir zaman da vermeyeceğiz. Bunlar dirensin, biz de direneceğiz. Ölümüzü çıkaracağız, dirimizi vermeyeceğiz.
Sivil toplum örgütlerinin ve yerel halkın birlikte açtığı e, e, davada keşif yapılmamış olacak bu durumda ama biz bu duruma itiraz edeceğiz. E, itirazımızın kabul edilmesi için de elimizden geleni yapacağız. Çünkü gerçekten bizim açtığımız davada yerel halk davacıydı ve diğer sivil toplum örgütleri davacıydı. Daha kalabalık seksen altı kişilik bir davaydı. E, bu davada da bilirkişi keşfinin yapılması için elimizden geleni yapacağız. Dilekçelerimizi vereceğiz. E, tek bir dava, üç dava varken tek davada yapılacak bilirkişi keşfinin e, diğer davalarda geçerli olması durumunu e, kabul etmiyoruz. İtirazlarımızı yerine getireceğiz.
Biz, biz köylü olarak bizim avukatımıza bile izin vermediler.
Sen ne koymuş bakayım.
Bize zaten hiç sormadılar buraya nereye ne yapacağız diye bize hiçbir söz hakkı vermediler. Bizim avukatı bile konuşturmadılar. Kendileri kendileri karar verdiler. Bizi hep susturdular. Biz de itiraz ediyoruz.
Ee, Kestik.
Tamam.
Aynen.